Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır kıymalı patatesli bir zarf böreği yapacağız. Bu böreğin katlanışı zarf gibi olduğu için zarf böreği diyorum ben bu böreğe. Patates ve kıyma gerçekten böreğin içinde çok lezzetli bir harç oluşturuyor. 4 tane hazır yufkadan 16 tane börek elde ediyoruz. Hadi şimdi hep birlikte bu böreğin yapımına geçelim. Şimdi böreğimizin iç harcını yapabiliriz. Kızdırdığımız tavaya bir miktar zeytinyağı alıyoruz. Sonra ince ince doğradığımız bir soğanı tavamızda biraz kavuruyoruz. Soğan kavrulunca tavamıza bir tatlı kaşığı domates salçasını alıyoruz. Ve onunla da kavuruyoruz. Şimdi 200 gram kadar kıymamız var. Kıymayı da ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Kıymamız da kavruldu. Şimdi daha önce haşlayıp rendelediğimiz 4 tane patatesimiz var. Onu da tavamıza alalım ve kavurmaya devam edelim. Şimdi böreğimizin iç harcına bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı karabiberimiz var. Onu da ekledik ve kavurmaya devam ediyoruz. Bu kavurma işlemi böreğimize gerçekten çok hoş bir lezzet kazandıracak. İç harcımız hazır. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Bu iç harcı soğuması için kenara alıyoruz. Şimdi böreğimizin iç harcı soğurken biz de bir taraftan böreğimizin yufkalarına süreceğimiz karışımı hazırlayalım. Bunun için bir su bardağı 200 mililitre sıvı yağ kullanacağız. Bir çay bardağı da suyumuz var. Onu da ekliyoruz karışıma. Bir yemek kaşığı sirkemiz var. Sirke de katıyoruz. Sirke kokar mı diye düşünmeyin. Çünkü piştiğinde herhangi bir koku kalmıyor börekte. Ve bir yemek kaşığı un ekliyoruz karışıma. Şöyle tepeleme gibi düşünürsek bir yemek kaşığı unu ekledik. Ve şimdi bu karışımı iyice çırpıp homojen hale getiriyoruz.
Yufkamızı tezgahımıza yaydık. Şimdi az önce hazırladığımız karışımı yufkamızın her yerine eşit bir şekilde süreceğiz. Yufkanın tamamının bu karışımla iyice buluşmasını sağlıyoruz. Benim yufkam çok güzel değilmiş. Maalesef marketten aldığımız yufkalar her zaman çok iyi çıkmayabiliyor. Ben semt pazarlarında satılan yufkalardan almanızı tavsiye ederim. O zaman çok daha güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Böyle yufkanın tamamını bu karışımla adeta kapatıyoruz, kaplıyoruz. Her yerine gelecek şekilde hiç boş yeri kalmayacak gibi yufkamızı bu karışımla iyice her tarafını yağlıyoruz. Önce bu şekilde bir tarafını katlıyoruz. Daha sonra diğer tarafını da böyle buraya gelecek şekilde katladıktan sonra bu tarafını soldan sağ tarafında sağdan sola gelecek şekilde katlıyoruz. Böyle bir kare elde ettik. Karışımdan yufkanın bu yüzeyine de sürüyoruz. Şimdi yufkamızı kesebiliriz. Yufkayı keserken önce böyle enine bir kesik, daha sonra yukarıdan aşağı olacak şekilde böyle bir kesi yapıyoruz. 4 tane parçamız oldu. Bu 4 parçanın her birine de iç harcımızı yerleştireceğiz. İç harcımızı önceden hazırlamıştık. Soğudu. Şimdi bundan böyle ceviz büyüklüğünde, biraz daha büyük fazla olabilir, parçalar alıp yufkalarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi yufkamızı katlarken her iki tarafı böyle üst üste gelecek. Diğer köşelerde üst üste gelecek şekilde katlıyoruz ve ters çeviriyoruz. İç harcını koyduğumuz yufkaları tekrar gösteriyorum katlamayı. Ve böyle tutup ters çeviriyoruz. Uçlar birleşiyor. Diğer uçlar da yine ortada Birleştikten sonra böreği ters çeviriyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz tepsiye. Börekleri tepsiye yerleştirdik. Tam 4 adet yufkadan 16 tane böreğimiz oldu. Şimdi şu kalan harcımızı da böreklerimizin üzerine fırçamızla iyice sürüp yediriyoruz. Harçla ıslattıktan sonra biraz bekleyeceğiz. Böreklerin üzerine yumurta sarımızı sürüyoruz. Böyle tüm böreklerin üzerine gelecek şekilde yumurta sarımızı sürelim. Şimdi böreklerimizin üzerine susam serpiyoruz. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Hatta ikisi birden de olabilir. Yani bir miktar susam, bir miktar çörek otu da olabilir. Evet, susamlarımızı da serptik. Şimdi 180 dereceye ısıtılmış fırında böreklerimizin üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Böreğimiz fırından çıktı. 40 dakika kadar fırında kızardı. Son 10 dakikasında ben fırının fanını da açtım. Böyle iyice kızardı. Dışı gerçekten çıtır çıtır. İçi de yumuşacık ve lezzetli bir börek oldu. Evet, yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.